Merhaba arkadaşlar, yirmi bir Mayıs Pazar iddaa tahminleri, günün banko kuponu için banko maç iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Saat on altı otuzda Almanya Bundesliga'da Mainz evinde Stuttgart'ı konuk ediyor. Mainz'ın oynadığı son beş maça baktığımızda Eintracht Frankfurt'a üç sıfır, Schalke'ye üç iki, Wolfsburg'a üç sıfır mağlup olmuş. Bayern Münih üç bir yenmiş, Köln'le bir bir berabere kalmıştı Mainz. Stuttgart'ın oynadığı son beş maça baktığımızda Bayer Leverkusen'le bir bir berabere kalmış, Hertha Berlin'e iki bir kaybetmişti. Borussia Mönchengladbach iki bir yenmiş, Augsburg'la bir bir, Dortmund'la üç üç berabere kalmıştı Stuttgart. Mainz'la Stuttgart arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu ev sıfır beş üst. Saat on beş otuzda İngiltere Premier Lig'de West Ham evinde Leeds'i konuk ediyor. West Ham'ın oynadığı son beş maça baktığımızda Brentford'a iki sıfır yenilmiş, Manchester United'ı bir sıfır yenmişti. City'ye üç sıfır, Crystal Palace'a dört üç, Liverpool'a ise iki bir mağlup olmuştu West Ham. Leeds'in oynadığı son beş maça baktığımızda Newcastle'la iki iki beraber kalmış, City'ye iki bir, Bournemouth'a dört bir mağlup olmuş, Leicester'la bir bir berabere kalıp Fulham'a iki bir kaybetmişti Leeds. West Ham'la Leeds arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu ev sıfır beş üst. yüzde seksen üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.